No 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 no. No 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 no. No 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 no. No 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 no.
<laughs> Merhaba Maymuş.
No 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 no.
Şimdi kime çufçufluyoruz? Ha? Aa, Zeze de elma takımındaydı değil mi Maymuş?
No no.
Merhaba Zeze.
Merhaba Pepee.
Elma tişörtün çok yakışmış.
Ha? Seninki de. Biz seninle aynı takımdayız, ne güzel.
Yaşasın elma takımı.
İşte Bibi de geldi. Aa Bibi, sen de mi elma takımındasın?
Evet Zeze, ben de elma takımındayım. <laughs> Çok eğlenceli olacak. Şimdi kimi almaya gidiyoruz Maymuş? Aa, Mimi hangi takımda acaba?
Hmm, ben de hatırlamıyorum.
Aa, Mimi armut takımındaymış.
Ya. Merhaba herkese. Evet, ben armut takımındayım. Çok güzel bir meyve şenliği olacak.
Meyve ye mutlu ol, meyve ye mutlu ol, meyve ye mutlu ol, meyve ye mutlu ol.
Pepee, en sevdiğin meyve ne?
Yazın şeftali, kışın portakal.
Dudu, en sevdiğin meyve ne?
Yazın karpuz, kışın mandalina.
Bibi, en sevdiğin meyve ne?
Yazın kavun, kışın nar.
Zeze, en sevdiğin meyve ne?
Yazın kiraz, kışın elma.
Mimi, en sevdiğin meyve ne?
Yazın erik, kışın kivi.
Tutu, en sevdiğin meyve ne?
Yazın incir, kışın armut.
Keke, en sevdiğin meyve ne?
Yazın kayısı, kışın greyfurt.
Şila, en sevdiğin meyve ne?
Yazın üzüm, kışın havuç.
Meyve ye, mutlu ol, meyve ye, mutlu ol, meyve ye, mutlu ol, meyve ye, mutlu ol.
Merhaba.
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 Merhaba Zulu, biz geldik.
Merhaba Zulu. Hoş bulduk Zulucuğum.
Merhaba Zulucuğum. Güzel arkadaşımız bizim.
Merhaba Zulu. Merhaba Zulucuğum.
Güzel arkadaşımız Zulu bize
Bu güzel meyve şenliğini
düzenlediğin için
sana çok
Teşekkür ediyoruz.
Sen çok iyi bir arkadaşsın.
İyi ki varsın.
Çok duygulandırdınız Zulu'yu. <laughs>
Onu çok seviyoruz Şuşu.
O da sizi çok seviyor. Ne güzel bir şey sevmek değil mi?
Evet.
Peki şu meyve yeme şenliği nasıl bir şenlik, bana da anlatır mısınız?
Şey Şuşu. Zeze, Bibi ve ben elma takımındayız.
Mimi, Tutu ve Dudu armut takımı. Şila, Keke ve Maymuş da portakal takımı.
Zulu da gözlemci.
Aa. <laughs> Harika.
Evet. Şimdi burada bak elma ağaçları, armut ağaçları ve portakal ağaçları var. Şimdi önce şenlik alanımızı süsleyeceğiz. Sonra da her takım kendi ağaçlarının başına geçecek. Zulu kum saatini çevirecek. Kum saati dolana kadar her takım kendi ağaçlarından meyve toplayacak.
Süre bitene kadar ağaçlardaki tüm meyveleri toplamış olmamız gerekiyor.
Sonra da bir güzel oturup hepsini yiyeceğiz.
Çok güzel bir şenlik olacağı kesin. <laughs>
Hadi süslemelerle başlayalım o zaman. Çok güzel oldu. <laughs> Elimize sağlık, harika oldu. Hazırız biz Zulu.
Aa.
Dur sana yardım edeyim Zulu. Ben de yardım edeyim.
Ha gayret, olacak gibiydi çocuklar.
Kum saati çok ağır sanırım.
Hem ağır hem de çok büyük şu şu.
Ama onu çeviremezsek nasıl şenliğe başlayacağız?
Hepiniz beraber tutup aynı anda çevirmeyi deneseniz başarırsınız bence çocuklar. Birlikten kuvvet doğar.
Birlikten kuvvet doğar mı? O ne demek?
Evet Pepeciğim, güzel Türkçemizdeki çok güzel deyimlerden biri bu. Yani hep beraber birlik olup bir şey yaparsanız daha büyük bir güç olursunuz. Tek başınıza yapamayacağınız şeyleri beraber olduğunuzda, bir olduğunuzda güçlenip yapabilirsiniz.
Aa harika. Hadi o zaman herkes tutsun. Aa! Çok güzel bir deyimmiş bu şuşu. Ama bizde işe yaramadı.
<laughs> Hepiniz aynı anda birlikte kaldırırsanız gücünüz birleşmiş olacak Pepee.
Ben sayıyorum o zaman. Bir, iki, üç.
İşte birlikten gerçekten kuvvet doğdu. Başardık.
<laughs> Gördünüz mü bak? <laughs>
Ha, kum saati akıyor. Hadi meyvelerimizi toplayalım bir an önce.
Hadi. Hadi.
Çocuklar kum saati çok azaldı. Haber vermek istedim.
Aa tamam. Ay çok az meyve kaldı. Hadi hepsini alalım.
Harika.
Zaman doluyor.
Ay hadi Şila biz de yardım edelim.
No. No, no.
Ay. Portakal takımı çok üzülecek hepsini toplayamadıkları için.
Ee, ne duruyoruz biz de yardım edelim. Ne öğrenmiştik demin? Birlikten kuvvet doğar.
Hadi süre dolmadan alalım bu portakalları.
Ha, işte başardık, başardık.
Hadi o zaman meyve şenliği şarkımızı söyleyelim. Hadi.
Meyve ye mutlu ol, meyve ye mutlu ol, meyve ye mutlu ol, meyve ye mutlu ol.
Pepee, en sevdiğin meyve ne?
Yazın şeftali, kışın portakal.
Dudu, en sevdiğin meyve ne?
Yazın karpuz, kışın mandalina.
Bibi, en sevdiğin meyve ne?
Yazın kavun,
Çınar.
Zeze, en sevdiğin meyve ne?
Yazın kiraz, kışın elma.
Meyve ye, mutlu ol. Meyve ye, mutlu ol. Mimi, en sevdiğin meyve ne?
Yazın erik, kışın kivi.
Tutu, en sevdiğin meyve ne?
Yazın incir, kışın armut.
Meyve ye, mutlu ol. Meyve ye, mutlu ol. Keke, en sevdiğin meyve ne?
Yazın kayısı, kışın greyfurt.
Şila, en sevdiğin meyve ne?
Yazın üzüm, kışın havuç.
O zaman tüm meyveleri yemeye başlayabiliriz. Çok iyi saklanacağım, gör bak. Saklambaçtan sonra da tahta misketlerde oynayalım mı?
Aa, ne güzel misketler onlar, renk renk.
Evet, hepsini ben boyadım. Saklambaç bitsin, sonra tahta misketlerle oynayalım.
Tamam.
Hadi kapat gözlerini.
Ona kadar sayacağım.
Ay, hemen çok gizli bir yere saklanmalıyım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Heh, en iyisi şurası.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe olur. Leli neredeymiş bakalım? Burada mıymış? Değilmiş. Leli burada mı? Burada da yok. Arkadaşlar Leli orada mı?
Hayır!
Ha, şaka yaptım zaten. Leli'nin orada olmadığını biliyorum. Ama nerede olduğunu bilmiyorum. Nerede ki? Aa, Leli yok ama misketi burada. Alayım bari. Hı? Leli'nin ikinci misketi de burada. Bunu da alayım bari. Ama Leli'nin üçüncü misketi de burada. Leli'nin bütün misketleri buradaysa demek ki Leli orada. C E Sobe, sobe.
Ya haksızlık ama. Sen beni nasıl öyle kolay buldun ki Liko? Çok iyi saklanmıştın. Nereye saklandığımı gördüm bence. Mızıkçılık yaptın.
Mızıkçılık yapar mıyım hiç Leli? Bak misketlerini düşürmüşsün. Ben de akıl yürüttüm. Dedim ki Leli'nin misketleri buradaysa belki Leli de buradadır.
Aa, misketleri takip ederek mi buldun beni?
Ne sandın akıllım? Buldum işte. Ha?
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, Düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Liko'ya alkış.
Neye güldüğünüzü anlatsanıza, ben de gülerim.
Ay kılavuz geldi.
Hoş geldin kılavuz.
Hoş bulduk. Söyleyin bakalım neye gülüyordunuz?
Saklambaç oynuyorduk. Leli saklandı. Saklanırken bisikletleri düşürmüş.
Liko da beni düşürdüğüm misketlerimi takip ederek buldu.
<laughs> Aferin Liko. Gerçekten zor bir iş başarmışsın. Bu yeteneğin oynayacağımız oyunda da işe yarayabilir.
Oyunda Leli'nin misketlerini mi bulacağım?
Ay yaşasın. Yine çok güzel bir oyun var galiba. Hadi anlat kılavuz.
Tamam, sakin olun. Anlatıyorum şimdi. Oyunumuzun adı İzleri Takip Et oyunu.
İz ne demek kılavuz?
Herhangi bir şeyin geçtiği yerde bıraktığı belirtiye iz denir Liko. Örneğin Leli ta ileride bir yere gitti. Giderken de bastığı yerlerde ayağının izleri kaldı. Biz bu ayak izlerini takip ederek Leli'yi bulabiliriz.
He anladım kılavuz. Oyunla neyin izini takip edeceğiz peki?
Anlatıyorum. Önce oyun labirentine gideceksiniz. Oyun labirentinde dört tane pano. Bu panoların her birinde dört mevsimin resmi var. Ama panoların önünde perde var. Ve oyun gereği panodaki resmin adını söylemeden de bu perdeleri açmayacaksınız.
Ay çok heyecanlı bir oyuna benziyor.
Benim de çok sevdiğim bir oyun bu Leli. Bu panoları birer birer bulmanız lazım. Panoları bulmanız için yolda izler göreceksiniz. Bu izleri takip ederek hem panoyu bulacaksınız hem de izler ipuçlarınız olacak. Çünkü hangi mevsim panosuna doğru gidiyorsanız takip ettiğiniz izler de o mevsimle ilişkili olacak. Kum saati dolmadan dört mevsim panosunu da doğru tahmin ettiğiniz zaman...
Oyunu kazanmış olacağız.
Evet Liko, yine her zamanki gibi doğru bildin. Oyuna başlamaya hazır mısınız?
Hazırız.
Siz de oyuna başlamaya hazır mısınız arkadaşlar? Herkes hazır olduğuna göre hadi labirente. Üç, iki, bir ve oyun başladı.
Ha? Bu havucu yere kim attı ki? Havuç yere atılır mı hiç?
Atılmaz tabii Leli. Ama önce ilk panoya giden izleri bulalım. Sonra havucu yerden... Hı? Leli, bu havuç panoya giden izlerden biri olabilir.
Hı? Havucun hangi mevsimle ilgisi var ki Liko?
Bilmiyorum. Bence biraz takip edersek yeni izler bulabiliriz. Leli bak atkı var. Yakıştı mı?
Çok yakıştı Liko ama onu takmak için hava biraz sıcak değil mi?
Çok sıcak, terledim bile. Galiba bu atkı da bir iz. Hadi devam edelim. Bakalım daha ne bulacağız.
Aa çok güzel bir eldiven Liko. Bunları buralara kılavuz bıraktı galiba.
Ben bıraktım ama hala panoyu bulamadınız.
Yanıldı kılavuz. Parayı bulduk bile. Leli bak orada.
Nerede?
Bak.
Panoyu bulduk. Ama panoda hangi resmin olduğunu bulamadık hala.
İpuçlarımıza bakalım önce. Bir tane atkımız var. Atkı sıcak havalarda takılmaz. Çok soğukta takılır.
Eldiven de öyle. Buz gibi. Çok soğuk havalarda annem eldiven takar ellerime.
Yani atkı ve eldiven kış mevsiminde takılır Leli.
Evet, bulduk bulduk. Kış mevsimi. Ama havucun kışla ne ilgisi olabilir?
Havucun kışla ne ilgisi olabilir? Düşünelim.
Hızlı düşünün ama.
Hmm.
Buldum. Liko, kardan adam yaparken hangi meyve sebzeleri kullanırız?
Zeytin kullanırız. Sonra havuç kullanırız dedik. Havuç. Bulduk kılavuz. Bu panoda kış mevsimi resmi var. Perdeyi açıyorum.
Haha, ne kadar kolay bulduk değil mi kılavuz?
Çok güzel buldunuz Leli. İkinci panoyu aramaya başlasanız iyi olur artık. Kum saati azalıyor.
Hı? Bu kum saati de hemencecik azalıyor ha.
Mızmızlanmayı bırak da koş Liko. Sen bu tarafa bak, ben de bu tarafa bakacağım.
Tamam.
Liko!
Ha?
Liko!
Aa, Leli beni çağırıyor. Geldim Leli.
Liko gel gel, burası çok güzel. Gölge burası.
Burası ne güzelmiş böyle Leli. İnsan bu şemsiyenin altında hiç güneşten kızarmaz bence.
Sandalyeler de çok rahat. Şurada biraz uyusam mı?
Uyursanız oyunu kim oynayacak?
Hı?
Ha?
Yaşasın doldurma.
Dur Liko. Dondurmayı sonra yersin. Bak demek ki mevsim panosuna yaklaştık. Bu dondurma bir iz. Bizim ipucumuz, anlamadın mı?
Bu kadar lezzetli izler olmak zorunda mıydı kılavuz? İnsanın canı çekiyor.
Oyundan sonra yersin Liko. Amma da sabırsızmışsın sen de.
Tamam ya. Hadi arabaya devam edelim Leli.
Ay.
Hı? Aa, o ne ki top gibi.
Karpuz bu akıllım. Bu karpuz, o da pano.
Hı? Şimdi bakalım hangi mevsim olabilir? Bir tane güneş şemsiyesi bulduk. Güneş şemsiyesini hangi mevsimde kullandığımızı biliyor musunuz arkadaşlar?
Yaz mevsiminde kullanırız.
Doğru. Peki dondurma ne zaman yeriz?
Onu da yaz mevsiminde yeriz.
Harikasınız. Bunu da sen söyle bakalım kılavuz. Karpuz hangi mevsimde olur?
Tabii ki yaz mevsiminde.
O zaman bu perdenin arkasındaki resim de yaz mevsimi. <laughs> Hadi üçüncüyü de bulalım Liko. Şemsiye.
Şemsiye.
Hı?
Aa, ama bunlar iki tane.
Nasıl oluyor ki?
İzleri takip edince neden böyle olduğunu anlayacaksınız. Hadi devam edin. Az zamanımız kaldı.
Bu ne Leli? Monta benziyor.
Ben de bilmiyorum. Kılavuz ne bunlar?
Yağmurluk deniyor bunlara Leli. Yağmurlu havalarda üzerimizde yağmurluk giydiğimiz zaman üzerimiz ıslanmaz. Çünkü su geçirmezler.
Demek ki yağmurlu havalarda giyiliyor. Biz galiba farklı iki mevsimin resmi olan panolara doğru gidiyoruz ama izler aynı. Hangi panoda hangi mevsim olduğunu nasıl anlayacağız?
Hiç bilmiyorum. Galiba yürümeyi devam etmemiz en mantıklısı Liko.
Haklısın.
Liko bak burada ne var?
Ben de bir yaprak buldum Leli. Ama kurumuş.
Panolar da orada Liko, koş hadi. Bu panoların birinde bir mevsim, diğerinde de başka bir mevsim var. Değil mi Kılavuz?
Evet Leli, doğru bildin. Birinde biri, ötekinde öteki.
Biz kış mevsimini ve yaz mevsimini bulduğumuza göre birinde ilkbahar, birinde sonbahar var.
Ama hangisinde ilkbahar, hangisinde sonbahar olduğunu nereden bileceğiz?
Leli, Liko, o izleri boşuna mı bırakıyorum ben? Onlar sizin panoda resmi olan mevsimi bilmeniz için ipuçları. Bulduğunuz izleri bir düşünün.
Önce ikimiz de birer şemsiye ve birer yağmurluk bulduk. Şemsiye yağmurlu havalarda kullanılır.
Yağmurluk da zaten adından belli. Yağmurlu havada giyilir. Demek ki iki mevsimde de yağmur yağıyor.
Kum saati akıyor. On.
Ben kurumuş bir yaprak buldum.
Ben de mis gibi kokan bir çiçek buldum.
Hadi arkadaşlar biraz acele edin. Çok az zamanımız kaldı. Yedi.
Ya biliyorum ikisi de bahar ama hangisi ilkbahar, hangisi sonbahar hatırlayamadım.
Ay arkadaşlar lütfen bize yardım edin. Bir sürü çiçeğin olduğu ay hangisiydi?
Beş.
İlkbahar. Hı? Doğru ya. İlkbaharda bir sürü çiçek olur. Kırlar, her yer çiçek dolar. Benim panomda ilkbahar var. Seninkinde sonbahar demek ki Liko. Hadi açalım.
Perdeler açılsın.
Bir.
İlkbahar.
Sonbahar.
Bizimle oynadığınız için teşekkürler arkadaşlar.
Tekrar gelin.
Hoşçakalın.
O öyle güzel kalpli işte pisi pisi.
Annem bize ne kadar güzel bir yapboz almış değil mi Pin?
Çok güzel değil mi?
Merhaba çocuklar.
Merhaba Cücü.
Merhaba Cucu. <laughs>
Ne yapıyorsunuz?
Annem bize yapboz aldı. Onu inceliyoruz.
Canım arkadaşlarım. Keşke beni de çağırsaydınız.
Resme bak Cucu. Çok güzel değil mi? <laughs>
Evet canım. <laughs>
Kelebekler neyin üstünde duruyor Pin?
Bilmiyorum kardeşim. Daha önce böyle bir şey hiç görmedim.
Pisi olsa bilirdi.
Hmm, gerçekten bilir miydi?
Evet evet, Pisi çok akıllı bir kedi Pin. Çok şey biliyor. Bilmese bile hemen öğrenebiliyor.
Aa, ne güzel.
Hı, canım arkadaşım. Beni ne kadar da iyi tanıyor. Biliyorum tabii ki. O bir arp.
Cucu, sen biliyor musun onun ne olduğunu?
Evet canım, biliyorum. O bir arp.
Hmm, arp nedir Cucu?
Arp bir çalgıdır Pin. İşte böyle bir çalgı.
Vay canına.
Çok büyük değil mi?
Evet Pan, arp büyük ve telli bir çalgıdır.
İyi de bu kocaman şeye nasıl boyları yetişiyor çalanların?
Hmm, doğru söyledin kardeşim.
Arptaki teller parmaklarla böyle çekilir ve bu şekilde ses çıkarılır.
Çekince kopmaz mı peki?
Kopmaz çünkü kuvvetli çekilmez. Yumuşak bir şekilde çekilir Pincim.
Ne kadar çok tel var Cucu.
Evet canım, arpta kırk yedi tane tel vardır.
Vay, ne kadar da çok.
Hadi hemen arpa hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekelim. Arp! Hayatıma hoş geldin Arp.
Canım arkadaşım. Ne güzel birlikte fotoğraf çekiyorduk seninle. Hmm. Sen benim dostumsun Pan, keşke beni çağırsan. Pan pan pan. Güzel dostum Pan. Sen benim dostumsun Pan. Apı benimle çalsan. Pan pan pan. Canım dostum Pan. Sen benim dostumsun Pan. Çağır beni her zaman. Pan pan pan.
Hadi Pin, yapbozu açalım.
Hadi.
Bu buraya mı?
Hayır değil.
Peki buraya o zaman.
Çıkıntıları bile aynı değil Pan.
Of, ne bileyim ben.
Hmm, çok zormuş.
Pisi olsaydı mutlaka bir çözüm yolu bulurdu.
Hmm, keşke beni çağırsaydı. Hemen gelirdim.
Pisicim, Pan'ın seni çağırması gerekmez ki.
He?
O senin dostun. İstediğin zaman o çağırmasa bile yanına gidebilirsin.
Haha, gerçekten mi? Peki sence beni görünce sevinir mi şimdi?
Kesinlikle çok sevinecek bence.
<laughs> Canım dostum buradayım.
Pisi.
Geldim işte.
Canım dostum benim.
Sizi izliyordum ve beni çağırmadığınız için üzülmüştüm.
Biz yeni yapbozu görünce çok heyecanlandık. Çağırmayı unuttuk seni Pisi.
İyi ki geldin Pisi. Bak çözemedik biz bir türlü.
Biliyorum. Hadi beraber bakalım.
Yaşasın.
Hmm.
<laughs> Bakın hele şunlara guak. Bensiz bensiz yapboz yapıyorlar. Hmm. Şimdi gösteririm ben size. Guak.
Olmadı.
Heh, buraya oldu.
Harika. Yapboz bitmek üzere.
Bu da Arp'ın.
Harika. Bir tane parça kaldı. Pin parçayı ver.
<laughs> Bende parça yok pa.
Nereye gider?
Son parçamız yok mu?
Hı?
He? Hmm.
Hmm.
Kara karga.
Seni gidi yaramaz.
Kara karganın ağzında son parça.
Her işin altından sen çıkmasan şaşarım. Çabuk ver parçamızı kara karga.
He?
Hadi becerebilirseniz yakalayın da alın yapbozunuzun parçasını. Guak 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 guak.
Yakalayın kara kargayı.
Hı? Pin sana doğru geliyor, yakala.
Ah, tutamadım abi.
Koşun, yakalayacağız onu.
Hadi bakın alçaktan uçuyorum. Guak. Sizin beni yakalamanızı istiyorum. Siz benimle oynamadınız ama guak. Ben sizinle oyun oynuyorum. Guak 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 guak. Koşun koşun koşmak güzeldir. Guak. Koşun koşun koşmak güzeldir. Hareket etmek sağlık verir. Guak. Hareket etmek sağlık verir.
Ah kara karga, keşke gelip katılsaydın sen de oyuna. Şimdi bizi koşturuyorsun ya. Biraz yoruluyoruz ama eğleniyoruz biz adında.
Guak. Siz yapboza çağırmazsanız beni guak. Siz yapboza çağırmazsanız beni guak. Kara kargayı yakalamanız gerekir. Kara kargayı yakalamanız gerekir. <laughs> Yakaladım beni be.
Biz seni çok seviyoruz kara karga.
Ben de sizi çok seviyorum guak. İyi iyi, hadi alın parçanızı.
Koydum.
Böylece yapbozumuz tamamlandı.
Bugün Pan hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Akordiyona mı? Saza mı? Arpa mı? Evet doğru, arpa. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın, kendinize harika bir arp çizin.